Polat Alemdar Alan.
Silahım nerede benim ya?
Torpidoda var bir tane çıkar.
Bakayım. Hayda. Operasyona gidiyoruz değil mi? Hangi, kimin operasyonu?
Uyuşturucu baronlarını indireceğiz şimdi. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni aldığımız Range Rover Sport'umuzu çekeceğiz. Aracımız Türkiye'de şu an sadece sekiz tane var. V sekiz dört iki Super Challenger. Yaklaşık dört yüz beygir e, motor gücü üretiyor. E, fabrikasyon tamamıyla herhangi bir hatası yok. E, farlarına kadar orijinal, ilk sahibinden aldık. iki bin altı model. E, herhangi bir modifiye yapılmamış. Tamamen iki bin altının aynısı duruyor. Sadece size sadece bir eksiğimiz var araçta, tavan boyalı. Tavanın boyalı olma sebebi de ufak bir ağaç düşmüş.
E, o, o da önemli ama yani.
Ya orası öyle de yetkili serviste bütün kayıtları var. Bu araçla ilgili biz inceledik. Herhangi bir sıkıntı yok.
Kilometresi neydi?
Kilometresi iki yüz bin kilometrede orijinal, L P G'siz. Kesinlikle L P G takılmamış araca. Ee, boya değişen yok.
Başka hiçbir boya değişen yok.
Herhangi bir sıkıntı yok. Aracımız orijinal, ilk sahibinden aldık. Ee, fabrikada, garajda yatıyordu. üç yıldır kullanılmıyordu bu aracı. İlk defa biz kontak bastık. Ee, Polat Alemdar özellikle bu aracı kullanıyordu.
Bu Polat Alemdar kasa dediğimiz değil mi?
Onun arabası da benzinliydi. Biz bunun haberini aldık. dört iki V sekize.
Kontağı çalıştırınca acayip hızlı çalıyor değil mi? <laughs>
Aynen uçmaya başlıyor. Makas atıyor falan. Biz öyle şeyler yapmıyoruz tabii ki. Kesinlikle yok.
Arabanın yakıt durumu nasıl Hakan Bey?
A- araçla ilgili yakıtımız çok yakıyor. Yani yaklaşık kilometrede iki buçuk üç lira yakıyor. Yani ortalama yüz kilometrede yirmi beş lira yakıyor. Yani yirmi beş litre yakıyor. Biz uzun yolda ben on bir litreye kadar düşürdüm ama on bir litreyle bu arabayla gelinmez yani. Çok çok yavaş gelmen lazım. Yakıtı fazla. Yakıtını düşürürsen bu arabaya binemezsin. Biraz bu böyle yani.
Evet.
Ee, içini gösterelim abi. İçi sıfır gibi bu arada. İçi çok temiz. İçini şöyle gösterelim. Koltuklar beş. Torpido orijinal. Hiç kaplanmamış. Hiç ellettirmedik. Biz de bir şey yaptırmadık daha. Arka koltuklara neredeyse hiç oturulmamış. Hatta bir gösterelim. iki yüz bin kilometre yapmış ama araç gerçekten çok düzgün.
Havalı oluyor mu Hakan bununla gezmek?
Çok havalı oluyor ya gerçekten.
Bir onları da anlatsana.
İlgi alaka sende yani. Herkes bakıyor sana. Daha ne diyeyim ki? Herkes bakıyor. Bagajı gösterelim.
Kız düşürebildin mi Hakan?
Kız düşüyor ya. Niye düşmesin?
<laughs> O biraz şoförle de ilgili tabii ama.
Bagajda böyle.
Bagajımız da böyle, tamam sen şey yapma. Ee, halımız orijinal. İçi de dışı da.
Halı bir arabadaki en önemli detaydır.
İki kap şeyle açılıyor değil mi bu?
Aynen.
Bir üstünü aç bakayım sadece.
Açalım, açalım. Şu ayrıntıyı da göster abi. Süper Challenger diye. Şöyle. Bir buradan açıyorsun. iki kademede. Bir de şuradan açıyordun.
Böyle indirip oturma falan var yenilerinde. Bunda var mı?
Yok. Böyle yukarı doğru açılıyor. Siktir et boş ver. Neyse ben bunu bulamadım şu an. Daha açmadık. Bir üstünü tamamen açalım. Bir ses yapalım mı? Çalıştıralım mı aracı?
Çalıştır bir turla bakalım.
Hadi bir turlayalım. Uçağı çalıştırıyoruz. Sesimiz böyle. Arkadaşlar aracımızda Airmatic özellik var. İnip kalkabiliyor. Ee, arazi modu var. Gösterelim.
Kalktı lan.
Kalktı. Şimdi indir bakalım.
İndiriyor. Evet, şu an standart araba.
Çok güzel özellikmiş ya.
Çok güzel özellik aynen. Offroad'a offroad'a çıktım hemen tık kaldırıyorsun.
Usta nereye gidiyoruz?
Usta Starbucks'a gidiyoruz.
Starbucks'a çekelim arkadaşlar.
Tamam usta.
Starbucks'ta bir operasyon düzenleyeceğiz. Hazırlanın.
Hadi bakalım.
Ben mermiyi namlunun ucuna getiriyorum o zaman. <laughs>
Takın şarjörleri. Kuşanın. Gidiyoruz.
Hakan, sende daha önce de Range Rover vardı. Onunla bunun arasındaki fark nasıl?
Ya bu ondan önceki iki bin altı Range iki yedi idi, dizeldi. Ama şöyle vardı, arabanın sıkıntıları vardı. iki yedilerin hepsinde sıkıntı var motorlarında. Özellikle yaptırsan da düzelmiyor. Ya biz o aracı sattık.
Bunda öyle bir sıkıntı yok değil mi?
dört ikileri öldüremezsin. Yani bunun ustası da diyor bu aracı yani bozmak çok zor.
dört iki V sekiz zaten V motor, Super Challenger.
Zaten alan da uzun süre biniyor herhalde buna.
Uzun süre biniyor. Bizden önceki sahibi sıfırdan beri kullanmış şimdi arabayı.
Polat Alemdar'ı da yıllarca izledik zaten.
Ee, yani P L T otuz dördü. Ee, araç çok ilgi çekiyor. Çok güzel, e, ilgi, alaka. Bütün kapılar açılıyor sana.
Dikkat çekiyor değil mi?
E, dikkat çekiyor zaten. Dikkat çekmez olur mu? Yani araç bu konuda çok iyi yani. E, fiyatına göre güzel bir araba. E, biz bu aracı güzel bir teklif halinde satmayı düşünüyoruz. E, teklife göre tabii ki.
Piyasası ne bunun?
dört yüz bin civarı şu an ama tabii ki bizim aracımız piyasa aracı değil. Bu arada piyasa araçları biraz kaplamalı, L P G'li, sıkıntılı araçlar. Bizim aracımızda herhangi bir sıkıntı yok. Orijinal fabrikasyon. Hiçbir şekilde çevrilme yapmamış. iki bin on ikiye çoğu çevrilmiş araçların. Farlarına kadar değiştirmemiş bu araba. Ee, sesine kadar duyuyorsunuz. Sesi de gayet güzel aracın zaten. Kullanımı da çok rahat. Ee, uçakta evet evet uçakta gidiyorsun.
Uçakta gidiyormuşsun hissi veriyor değil mi Hakan?
Gidiyorsun hissi var. Tabii uçağın da bir bedeli var. Şu an kilometrede yaklaşık yirmi litre yakıyor. yüz kilometrede yirmi litre benzin tüketiyoruz. Yaklaşık iki buçuk liraya falan tekabül ediyor.
Ne kadara kadar düşürebildin bunu daha önce, denedin mi hiç?
Ya on, on bir litre falan ya. on bir litreden aşağı düşmüyor bu araba. Yani on bir litrede zaten bence hakkı ya. iki buçuk ton araba. E, iki buçuk ton araba yaksın yani. Zaten normal arabalar sekiz dokuz litre yakıyor şu an.
Ama on bire düşürmeye çalışırsan da arabadan keyif almazsın değil mi?
Çalışırsan e, yok, keyif almazsın yani. Gitmiyor yani. seksen doksanla gideceksin ki o araba on bir litre yaksın. Bu arabanın şehir içi ortalaması yirmi litre civarı. E, yirmi litreden az yaktırırsan biraz
Bugünkü şeyle iki buçuk lira yapıyor değil mi?
Yani
e, iki buçuk aynen. on üçten hesaplarsak
üç lira yapıyor. üç liraya yakın yapıyor.
üç liraya yakın yapıyor.
ama az yaktıracağım diye de Manisa'dan İstanbul'a dokuz saatte gelmenin anlamı yok.
Ya, yok yok. Ama şöyle bir durum var. Bu araç günlük kullanılmaz ya. Bu evin ikinci aracı. E, İlla ki bir tane daha araç olması lazım. Yoksa günlük kullanılırsa bu araç gerçekten külfetli bir araç oluyor.
Keyif arabası.
Bu keyif arabası. Hafta sonu gezmelik. Caddede turlamalık.
Aynen, manzara da güzel.
Böyle dağa taşa çıkmalık. Gayet keyifli bir araç yani. Onun haricinde diyebileceğimiz dört çeker. dört çekerin herhangi bir sıkıntı yok. Eğrilerinde hiçbir sıkıntı yok. Eğrileri hepsi çalışıyor. Herhangi bir patlak yok. İnik kalkıyor araba. Zaten şu an standart araç. Bütün elektronik aksamımızın hepsi çalışıyor. Hiçbir eksiklik yok araçta şu an. Zaten olsaydı biz de yaptırdık ama böylesi daha iyi oldu tabii ki.
Zaten bu araba büyük ihtimal daha önce bir kaza vesaire de geçirmemiş.
Yok, kesinlikle kaza yok.
Belli değişen yoktur.
Hiçbir şey yok.
Tek tavana Ağaç düşmüştü değil mi?
Ağaç düştü aynen. Yani düşmüş dediler.
O da
Biz de baktık.
o da her an bir insanın bile başına gelebilir zaten.
Yani yani servis kayıtlarına da baktırdık.
Bunda önemli bir şey yok.
Sadece onunla ilgili bir boya gözüküyor. Borusan'da yapılmış bu arada. Bütün kayıtları mevcut Borusan'da. dokuz bin liralık bir hasar kaydı gözüküyor bununla alakalı. Ee, başka diyebileceğim bu araçla ilgili gerçekten keyifli bir araç. Ama herkesin binebileceği bir araç değil. Bir Doblo değil, ne bileyim bir Albea değil. Yani biraz cesaret ister ya açıkçası.
Doları da kıyaslama ya. <laughs> Hani bari şeyle falan kıyasla ya.
Ya tamam Tiguan'ı, yani Tiguan Mügen diyelim.
Focus falan da ya.
Tiguan Mügen ama onlarla kıyaslarsak tabii ki bu araba biraz...
Yani bu arabayı zaten alan hiçbir adamın bir önceki arabası Doblo değildir bence Hakan.
Ya tabii canım, orası öyle ya. Biz, biz abarttık biraz, yanlış yerden girdim ben. Doğru söylüyorsun. Şöyle biraz basalım isterseniz.
Koltuğa yapıştırıyor.
Hakan yapıştırma bizi.
Kalkma oğlum, daha basmadım gaza be.
Köye kadar da gittik oğlum.
Köye geldik, bir köyde bir tur mu atsak ya?
Gir buraya.
Değil mi? Girelim. Burada girilmez ya. Utandım onu. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Araç alım satımı ile ilgili bana istediğiniz sorular sorabilirsiniz. Ben araç alıyorum, satıyorum, yardımcı oluyorum, ekspertize sokuyorum, pazarlık yapıyorum. Onun haricinde Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Videomuza beğenin, kanalımıza abone olun. Çok teşekkür ederiz.
Aynı zamanda Erhan'ın Instagram'ına da.
<laughs> Çok teşekkür ederim hepsi için.